Bir kelime, Arapça kökenli bir kelime şöyle sorulmuş. Gelişi güzel, sıradan, bu anlamlarda bir sözcük.
Harf alayım.
Buyurun.
Harf alayım.
Bir tane daha, buyurun. Nasıl bir gün? Sıradan bir gün. Nokta nokta bir gün. Nasıl bir adam? Sıradan bir adam. Nokta nokta bir adam.
Harf alayım. Harf alayım.
Arapça kökenli demiştim.
Arapça.
Eski köklü bir sözcük. Halen de kullanılan bir sözcük.
Harf alayım.
Buyurun.
Oo, bu ne ya? Harf alayım.
İlk harfi yok, gelmedi. Öylesine yani.
Harf alayım.
Gelişi güzel.
Öyle de gittik böyle de. Harf alayım.
Hadi bir harf. En güzelinden. Olmadı ya. Şu ilk harf gelmedi ya.
Harf alayım. Bir harf daha alayım.
Yahu duymuşsunuzdur bunu.
Yok.
Duymadınız mı?
Harf alayım. Yok.
Son harfi de alalım. Lale tayin.
Ne bileyim abi, sure ismi gibi bu ya. <laughs> Biz ilgi alalım değil ya, o yüzden.
O zaman ne diyeceğiz? Allah kabul etsin.
<laughs> Amin.
<laughs> Son sorudur, son cevaptır. Hadi gelsin.